Kariyerlerinde yükselmek, alanlarında uzmanlaşmak isteyen geleceğin liderleri. Sizlere bugün Piri Reis Üniversitemizin sunduğu lisansüstü programlarını tanıtmaktan onur duyuyorum. Titizlikle hazırladığımız müfredatımızı esnek ve yenilikçi ortamda kendilerini alanlarında ispatlamış uluslararası saygınlığa sahip akademisyenlerimiz aracılığıyla öğrencilerimizi küresel iş dünyasının zorluklarını aşmak için gereken beceriler, uzmanlık ve vizyonla donatarak uçsuz bucaksız bilgi okyanusunda gezinmeleri için kendilerine rehber oluyoruz. Hedefiniz ister denizcilik hukuku, lojistik, mühendislik, işletme veya ekonomi olsun, ister çeşitli uzmanlık programlarımız olsun, benzersiz tutkularınızla bütünleştirilmiş ve şekillendirilmiş bir eğitim yolculuğunu garanti eder. Hep birlikte entelektüel keşif, kişisel gelişim ve sonsuz olasılıklar yolunda ilerleyelim. Geleceğiniz burada, Piri Reis Üniversitesi'nde başlıyor.